Bilim insanları, Pasifik Okyanusu'nun derinliklerinde gezegenimizin doğal jeolojik oluşumlarıyla açıklanamayan dev yapılar keşfetti. Bu yapılar, sismik dalgaların farklı şekilde hareket ettiği bölgelerde bulunuyor ve çevredeki erimiş kayalardan daha soğuk ya da farklı bir bileşime sahip olduklarını gösteriyor. Araştırmacılar bu yapıların varlığını büyük bir gizem olarak tanımlıyor. Bu yapıların ne olduğu konusunda kesin bir bilgiye sahip değiliz. Başka yerlerde bulunsalardı dalma bölgelerine batmış tektonik levhaların parçaları olarak isimlendirilebilirdi. Ancak Pasifik Okyanusu tek bir büyük levhadan oluştuğu için bu yapıların altında levha parçalarının bulunması mantıklı görünmüyor. Araştırmacılar ayrıca bu derin yapıların ne tür bir malzemeden yapıldığı ve bunun gezegenin iç yapısı için ne anlama geldiği konusunda da belirsizlik yaşıyorlar. Bilim insanları yeni yüksek çözünürlüklü modelle dünyanın mantosunun her yerinde bu tür anormallikleri görebiliyoruz. Ancak bunların tam olarak ne olduğunu ya da ortaya çıkardığımız desenleri hangi malzemenin oluşturduğunu bilmiyoruz diyorlar. Mantoda bulunan bu soğuk bölgelerin çokluğu bunların farklı zamanlarda ve farklı kaynaklardan oluşmuş olabileceğini düşündürüyor. Dolayısıyla bu levhaların okyanus dibinde son iki yüz yılda oluşan genel yapıdan çok daha eski olması gerekiyor. Bilim insanları yaşı dört milyara kadar gidebilecek bu garip maddenin ne olduğunu çözmek için yeni araştırmalar yapmayı planlıyorlar. Eğer bu sır çözülebilirse gezegenimizin oluşumuna dair daha önce hiç bilmediğimiz yeni bilgiler ortaya çıkabilir.